Sabahın erken saatlerinde kargalar ceviz taşımaya başlıyorlar. Sabah saat 7'den sonra 9-10'a kadar hemen hemen bu işlem devam ediyor. Daha sonra kargalar çekiliyorlar. Ertesi gün günün aynı saatinde tekrar ceviz taşımaya başlıyorlar. Bu ne zamanki ceviz ağaçlarında cevizler bitinceye kadar devam ediyor. Tabii sincaplar için de geçerli. Sincaplar da aynı şekilde cevizlerden cevizleri toplayıp yuvalarına taşıyorlar. İşte ağaç kovuklarına koyuyorlar. Onlar da bazen ağaç kovuklarına götürdükleri cevizlerin yerlerini unutuyorlar. Bazen ağaçların içinde böyle eski ağaçların, kurumuş ağaçların içinde cevizler yeşeriyor. Bunlar da sincaplar sayesinde oluyor. Aslında baktığımız zaman işte hem kargaların hem sincapların doğaya çok büyük katkısı var. O yüzden karga deyip geçmemek lazım. Evet, doğada çevremizde, tarlalarımızın kenarlarında, yansız yerlerde ki ceviz ağaçlarının yetişmesinin tek sebebi kargalar. Kargalar götürüp ceviz ağaçlarını gömüyorlar. Cevizleri gömüyorlar. Daha sonra bunları unutuyorlar. Yani o kadar çok gömüyorlar ki bunlar nerede yerini bulamıyorlar. Daha sonra o cevizler filizlenip yeşeriyor. İşte ağaç oluyor. İşte köyde ise işte veya vatandaşın arasında ise işte büyüyor. Vatandaş oradan faydalanıyor. Yani böyle binlerce ağaç, milyonlarca ağaç kargalar sayesinde dikilmiş oluyor.